Buğra ya çok yoruldum ya. Sabahtan beri araba sürüyorum. Sonunda eve geldik. Şimdi Berat'a kavuşacağız.
Evet, Berat'a kavuşacağız sonunda.
Evet. Evet sonunda Berat'a kavuşacağız. Hadi in aşağı.
Tamam.
Bir önce Berat'ın yanına gidelim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Valizleri almayı unutma.
Tamam baba.
Valizleri sonra çıkarız. Yorulduk zaten.
Tamam, evet.
Berat da bizi özlemiş midir acaba?
Çok özlemiştir baba.
Bence de çok özlemiştir vallahi. Ama ben Berat'ı çok özledim.
Ben de çok özledim.
Acaba bizi görünce tepkisi ne olacak?
Çok sevinecek olabilir aslında.
Bence de çok sevinebilir. Buğra, bu kapı niye açık?
Efendim? Kapı açık, evet.
Evet. Hiçbir yere dokunmadan yavaşça kapıyı kapat.
Tamam, tamam kapatıyorum.
Sadece üstten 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 dokunma koluna.
Baba evet, dolaplar açık. Evimize hırsız girmiş olabilir.
Evimize hırsız girmiş. Geç geç salona geç.
Evet. Tamam.
<gasps> Salonun hali ne?
Baba, salonun hali ne?
Bu salonu kim bu hale getirdi Buğra?
Hırsız olabilir işte.
İşte hırsız olabilir. Berat da annen de evde değil.
Evet, salon çok kötü olmuş.
Tamam, şimdi sessiz ol. Diğer odalara bakalım. Belki diğer odalarda saklanmış olabilir. Hadi geç.
Evet, hadi gidelim.
Buğra.
Tamam baba.
Hadi hadi senin odana doğru.
Tamam.
<gasps> Bu odanın hali ne?
Baba, bu odanın hali ne?
Gir bakalım, gir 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 gir, sessizce gir gir.
Ne?
<gasps> Bilgisayar. <gasps> Bilgisayar yok Buğra.
Bilgisayar da yok. Baba ne yapacağız?
Bütün videolarımız onun içindeydi.
Bilgisayar yok.
Bütün resimlerimiz onun içindeydi. <gasps> Şu dolabın haline bak. Şu çekmeceleri de karıştırmış.
Her yeri açmış.
Her yeri açmış. Yatağın haline bak. Yerlere bak. <gasps> Buğra.
Efendim?
Dolaptan iki tane kılıç vardı.
Evet, iki tane.
Onları al gel, koş koş.
Tamam, alıyorum.
Çıkar çıkar, dolabın içindeydi Buğra. Evet orada orada. Ver birini bana.
Evet, birini sen al.
Birini bana ver. Heh, tamam. Sıkı tut onu. Tamam mı?
Tamam.
Hırsızı gördüğümüz an yakalayacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel diğer odalara bakalım.
Hadi bakalım.
Buğra dikkatlice şu kapıyı aç. Ben arkandayım.
Bu, bu kapı açık bir de.
Ben arkandayım hadi.
Kapalı.
Gir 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 gir.
Gir.
Kimse var mı?
Burada kimse yok.
Kimse yok. Hamsterlar yerinde mi?
Bakalım.
Mıncır, Ejderye, Oscar, Pamuk.
Ejderi, Oscar, Pamuk.
Nereye sak? Onlar da korkudan saklanmış baksana.
Çok korkmuşlar.
Çok korkmuşlar. Talaşların altına saklanmışlar.
Evet, pam Pamuk yok olmuş.
Gördün mü? Paşa burada mısın? Ha, Paşa da burada. Buğra öbür taraftan bir ses geldi.
Paşa Tamam, hemen gidelim.
Çık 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 çık. Buğra aç şu kapıyı dikkatlice.
Evet, açalım.
Aa, bu dolabı da açmış, karıştırmış.
Bu dolabı da karıştırmış.
Kimse var mı içeride?
Kimse içeride. Bakıyorum. Kimse yok içeride.
Çık çık çabuk çık.
Tamam.
Çık, kapat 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 kapat.
Efendim.
Hadi salona gidelim o zaman.
Tamam, hemen gidelim.
Hırsız burada değil, evde değil. Aç şu içeriye de bak, şu kapıdan içeri de, içeri de bak.
Evde değil. Evet, buraya da bakayım.
Tuvalette mi? Orada da değil.
Yok, tuvalette yok.
Tamam. Hırsız burada değil. O hırsız kaçmış gitmiş.
Tamam.
Biz ilk önce annenleri arayalım bakalım annenler nerede?
Tamam.
Ondan sonra polisi arayalım. Gir salona gir.
Evet.
Ara anneni.
Alo, anne, biz eve vardık. Neredesiniz?
Ya geldiniz mi oğlum? Biz de Berat'la parka gitmiştik.
Anne, parkta mısınız? Sakın parktan gelmeyin. Evimize hırsız girmiş.
Ne? Hırsız mı girmiş?
Evet anne, hırsız girmiş. Sakın eve gelmeyin. Anne, biz polisi arayacağız. Polis geldikten sonra biz parka geliriz. Hadi anne, görüşürüz sonra.
Biz ne yapalım, bir an önce polisi arayalım. Polis gelsin parmak izi alsın o zaman.
Evet, bir an önce polisi arayalım.
Aa, şu yastıklar mı sallandı?
Tamam. Baba, yastıklar mı sallandı?
Geri çık, geri çık, geri çık.
Ah, yastıklar sallanıyor.
Geri çık.
Ah, Berat çıktı.
Aa, Berat sen miydin? Oğlum sen yastıkların altında ne işin var? Ne yapıyorsun sen orada?
Eee, saklanıyor.
Niye saklanıyorsun? Bu evin hali ne böyle? Niye bu hale geldi bu ev?
Ben dağıttım.
Sen mi dağıttın? Niye böyle bir şey yaptın?
Baba, ben sizi çok özlemiştim.
Biz de seni çok özlemiştik.
O yüzden size bir şaka yapmak istedim. Ben size eve hırsız girmiş şakası yaptım.
Bu evi sen mi bu hale getirdin şimdi böyle? Peki annenle mi yaptı, hazırladın bu şakayı bize? Annen nerede?
Ya anne yok.
Anne yok mu?
Anne parkta.
Nerede?
Parkta.
Parkta mı? Seni evde yalnız mı bıraktı? Bence annem parkta değil, annen odada saklanmış. Anne de sana şaka yapmış. Hadi koş bakalım, koş koş.